Edinilen bilgiye göre olay, saat yirmi sıralarında iki yüz üç sokakta meydana geldi. İddiaya göre, bir gıda işletmesine ait motosikleti çalan Musa Bakır, hızla olay yerinden kaçmaya başladı. Motosikletin çalındığını gören iş yeri sahibi F Y otomobiliyle, kurye olarak çalışan H K ise, motosiklet ile hırsızı kovalamaya başladı. Yaşanan kovalamacada motokurye H K, Bakır'ı yere düşürdü. Burada yaşanan arbedede H K, Bakır tarafından bıçakla yaralandı. İş yeri sahibi F Y, kaçmaya devam eden Bakır'ın kullandığı motosikleti otomobiliyle çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan motosiklet, savrularak çarptığı üç katlı bir binanın giriş katındaki evin duvarını yıktı. Otomobil ise takla attı. Sokakta bulunan bir araç da kazada hasar gördü. İhbar üzerine adrese çok sayıda polis ve yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılardan durumu ağır olan Musa Bakır, Buca Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'ne kaldırılırken, yaralılardan motokurye H K ile otomobil sürücüsü F Y ise çeşitli hastanelere kaldırıldı. Durumu ağır olan Bakır, daha sonra sevk edildiği İzmir Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tepecik Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yaşamını yitirdi. Hastaneye akın eden yakınları, sinir krizi geçirirken, savcının incelemesinin ardından Bakır'ın cansız bedeni, İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturmanın sürdüğü belirtildi.
Şimdi ben akşamüstü işten gelmiştim. Çocuklarımla birlikte evde oturuyordum. Çocuğum şu kanepede oturmuş. Kanepede bu duvara dayalıydı. Ders çalışıyordu, kitap okuyordu. Ben de şurada uzanmıştım. Büyük bir gürültü duydum. Ben ilk önce bomba patladı sandım. Tuğlalar kafamın yanına geldi. Çocuğumu fırlattı. Dışarı çıktığımda şurada arabayı gördüm ve motosikleti gördüm. İlk kişi de şurada yerde yaralı bir şekilde yatıyordu. Diğer araç sürücüsü de aracın camını kırarak arabadan dışarı çıkmaya çalıştı ve çıktı. Ee, ben dışarı çıktığımda kendisi buradan kaçtı gitti. Nereye gittiğini göremedim ondan sonrası.